Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lifting Titans'ın 4. bölümünü çekiyoruz. Evet, güneş kaldırıyorum. Oyunda geliştim. Oyuna craft geldiği için görmüş olduğunuz gibi petlerim uçuyor havada. Uçuyor böyle. Böyle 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 vuruyor herkese. Ve ama çok az veriyor. 43 kilo ne? Dur ya, dur dur. Bir girelim shop'a, hayırlısı. Shop'tan 80 kim? Oo. Güzel. O zaman kafeste bu arada hiç almayacağım. Çünkü dolmuyor. Ben niye buraya geldim? Oraya gideceğim. Oyunun grubuna geldiğim için auto click ve auto hatch açıldı bende. Koş şuraya koş. Baya güzel kiwi'yi veriyor. Ben baya biriktirip geliyorum ve kapıyı örteceğim. Evet arkadaşlar, bu kadar biriktirebildik. Satalım hemen. Ve 111 QE. Üstümde grup yazıyor. Gruba girdiğim için. 8 stage az kalmış. Stage 10 gelmiş harbiden. O zaman ben 8. stage'e kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 8. stage'i de biriktirdik. Alalım. 1000 mi? Oh my god. Ama çok hızlıyım. Olmaz. Durun 2 dakika. Dur, kalem kaldırıyoruz. DNA. Ben şunu alayım. Wow. Ama bu kafesten alamıyoruz. Zebra. Doldu. 18 milyonlu oyunu bitiriyoruz la. Yavaş. Şimdi dur, oraya kadar gidemiyoruz. Şu Red One'ı ben bir alam. Sat 20 milyon. Şimdi yüklen kapasiteye. 20 milyon nerede? Sky alabiliyoruz. Okey, sorun yok. Oy coş coş uç uç uç. Sky mı almıştık? O zaman şimdi de elektrik alalım. Al işte, şimdi nasıl dolacak kapasite? Yuh yuh yuh, yavaş yavaş. Uçma oyun. Oyun uçuyor abi. Biz oyunu bitireceğiz. Uçağı al.
Maşallah 5 trilyon. Hem ben kapasiteyi tekrar doldurmuşum. Ben bir şeye kadar biriktireyim şöyle. Ben Plüto'ya kadar biriktireceğim. İlk önce şunu alayım. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir biriktirdim. Bunun yerine bu Uranüs'e biriktireceğim. Uranüs'e de biriktirdik ama auto clicker maşallah durdurmuyor bizi. Uçuyoruz. Uranüs'ü alalım. Ben neden şu an wave'lere yükleniyorum? Kapasite. Kapasitem çabuk doluyor. Çabuk almam gerek. Stage değil, stage değil, hayır. DNA. Şu Void Dragon'u ben bir alayım. Tamam, artık bok dolar. Ben kapasiteyi doldurup geliyorum. Kapasitemi doldurdum ve bu kadar verdi. Dur, bu değil, bu değil. Wave alacağız. Jüpiter. Jüpiter'i aldım, bakalım ne kadar büyük, maşallah map'i kaplıyor. Nasıl bu kadar hızlı kastım diye sorarsanız burada tekte dolduruyoruz. Bak 1 QE oldu. Şimdi ben şunu alayım, Black Hole. Wow. Bu güneşten büyük. Ne saçma. Aslında aynen güneşten büyük olması normal gibi bir şey. Şimdi ben ne alayım? Ben şu YouTube'u bir alayım. Ben Overlord'a biriktirip hemen geliyorum. Ve yine her zamanki gibi hedefimizi geçtik. Bakalım. Overlord artık bok dolar kafası. Neden aldım? Neye biriktirsek? Ben şuradan bir güneş alayım ilk önce. 1 6 biriktirip geliyorum ben. Ve biriktiremedik ya. Püh. Olsun ya. Ne yapalım, videoyu bitirelim mi artık? Aynen bitirelim bence. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Durun, geldi başkan özetimi göstereceğim size. Durun ya. Bir dakika gitmeyin ya. Bakın. Mükemmel mavi kafa. Bu. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.